Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle Dyson'ın saç şekillendiricisini aldık. Ee, bunun kutusunu açacağız. Ee, açıkçası bunu kullanmayacağım. Sadece kutusunu açıp biraz içeriğini göstereceğim size. Çünkü yani kadınlar için yapılmış bir ürün. Yani benim te, yani bunu kendi saçımda, tamam uzun saçlarım var ama kendi saçımda bunu denemem biraz tuhaf görünecektir. O yüzden kutusunu açıp biraz göstereceğim. Bunu çünkü çok fazla merak eden de insan var. Evet, şöyle bir kutu çıkıyor. Ee, bu arada da şöyle söyleyelim, yani bu bize, ya biz bunu kendimiz aldık. Burada irsaliyesi falan filan bu ürün burada. Hani dediğim gibi MediaMarkt'tan aldık bu arada bunu. MediaMarkt'ta da kolay iade adımları diye bir e, sistem var. Bunu da söyleyelim. Kolay bir şekilde bunu iade edebiliyorsunuz. Hatta bunu MediaMarkt nokta com nokta tr'den aldık. MediaMarkt nokta com nokta tr'den e, normalde aldığınız, yani işte hesaptan girip arkadaşlar çok kolay bir şekilde kolay iade deyip bunu iade de edebiliyorsunuz. Bunu belirtelim. Yalnız bazı ürünlerin, şunu da söyleyelim. Yani bu konuda mağdur olmayın. Bazı ürünlerin açılmaması lazım. O ürünleri açıp kullandığınız zaman, özellikle bu tarz kişisel eş, yani hijyen içeren ürünleri aldığınız zaman arkadaşlar onları iade edemeyebiliyorsunuz. O yüzden bir ürün aldığınızda eğer iade etmeyle ilgili kafanızda bir şey varsa mutlaka mutlaka iade şartlarını iyice anlamanız lazım ki ancak ondan sonra iade edebilirsiniz. Hatta ben onunla ilgili geçenlerde bir sorun yaşadım ama e, dediğim gibi buna dikkat edin. Evet, şu anda bunu açıyoruz. Bu bir Dyson AirWrap, AirWrap adı verilen bir ürün. Bu biraz şey, ne o? Ee, böyle şöyle gösterirsem herhalde daha görülebiliyor mu? Burada bir sürü parçası var arkadaşlar. Saç kurutucusu var, saç şekillendiricisi var, fırçası var falan filan. Ee, yani böyle e, özellikle şey saçlar için, e, kalın telli saçlar için ayrı bir fırçası var. İnce telli saçlar için ayrı bir fırçası var. E, gerçekten de e, yani kadınların bence işini oldukça kolaylaştırabilecek bir şey. Şimdi normalde yani ben açıkçası hani bu konuda çok fazla bilgi sahibi olan bir insan değilim. E, bunu da yengeniz aldı sonuçta. Öyle söyleyeyim yani, yani bunu ben almadım. E, şunu söyleyeyim. O yani videoya çıkmak istemediği için ben videoda görünmek istemiyorum dedi. O yüzden ben bunu açıyorum. Yoksa hani onun aslında açıp bunu göstermesi daha doğru olurdu ama böyle bir durumumuz var. Şimdi açıkçası ben şunu söyleyeceğim. Şimdi e, bu ürünün yani diğer maşalardan, hani bu kadınlar maşa falan filan yapıyorlar ya saçlarını, hani ondan farkı bu tamamen ve tamamen maşa gibi sıkıştırma değil. Bu sıcak hava üfleyerek arkadaş, hatta şöyle göstereyim. Buradan arkadaşlar sıcak hava üfleyerek hava yoluyla arkadaşlar bunu alıp bukleleri oluşturan bir yapıya sahip. Şuradan evet yırttık. Biz bunu ne kadar aldık? dört bin yedi yüz doksan dokuz böyle bir şey aldık değil mi?
bin dört yüz doksan.
dört bin dört yüz doksan dokuz T L'ye aldık biz bunu.
Evet.
Evet, şu an Vallahi güzel bir kabı var.
Güzel bir kabı var.
Evet. Sen de videoya çıkmak istemiyorum dedin ama yani maşallah sürekli de videoda olmak isteyen bir tavırdasın yani. Onu da söyleyeyim yani. Videoya çıkmak.
Dayanamayarak yorum yapmak istiyorum çünkü bu ürün gerçekten mükemmel.
Evet. Gerçekten mükemmel, yani mükemmel bir şey var, kabı var. Yani gerçekten deri bir kabı var. Yani bu kabı bu şekilde almaya kalksanız ya bilmiyorum hani ne kadar tutar ama gerçekten hani çok güzel bir kap.
Evet.
Yani deri mi bilmiyorum ama yani deri gibi görünüyor. Bakar mısın? Deri herhalde ya.
Kokla. Kap.
Deri gibi kokuyor ama bilemiyorum artık. Hemen buradan açıyorum. Ee, ya içi falan böyle hakikaten <laughs> şıkmış gerçekten abi, beni de şaşırttı.
Şıkmış gerçekten.
Ya biz cep telefonu falan açıyoruz mesela. Cep telefonu e, yani kutuları açıyoruz. Onlardan sonra bu hakikaten çok enteresan. Evet, bizi şöyle şey karşılıyor. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama buradan iki tane bu e, saç şekillendirici e, alet görünüyor.
Saç var.
Bu zaten kendi orijinal aleti burada. Bununla beraber tabii ki bu bir fırça var. Bakın bu fırçalar bunun altına giriyor arkadaşlar. Yani bu makineye giriyor ve bu makineden da sıcak havayla e, saçınızı şey yapıyor. Ben böyle e, bunu özellikle yani videosunu izlemiştim. Böyle kadınlar bunu yaparken yalnız bunu dikkat edin. Böyle yavaş bir şekilde tarayarak bunu yapmanız lazım. Yani böyle normal fırça gibi tararsanız arkadaşlar çok etkili olmuyor. Onu söyleyelim. Burada şöyle bir seçenek var. Bu da e, herhalde fön falan yapılır değil mi? Fön falan çekilir bununla da.
Evet, o da e, yine bukle yapabiliyorsunuz onunla.
Bu bukle değil ya. Bu fön ne buklesi ya? Bukle bunlar.
Hayır, o e, kırık fön yaparken bununla yapabiliyorsun aynı zamanda.
Evet, yani ne aldığını evet bilmeyen bir insanla karşı karşıyayız. Bu o iş bu.
Maşa değil bu. Bu maşanın fırça hali.
Ya bu abi bu resmen şey ya, içeri doğru fön yani bu.
Fırçayla da bukle yapılıyor. Tam bukle işte fön. Yani fönle birlikte bukle yapmış oluyorsun.
Fön. Ya bence bukle dediğiniz şey
Şu çok faydalı bir şey bence. Bu en pratiği bu olacak.
öyle mi?
Evet, özellikle benim gibi kalın telli saçları olan arkadaşlar için bence özellikle deniz kenarında akşamları hızlı bir şekilde hazırlanmak adına bunlar çok pratik olacak.
Bence de. Evet. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir de şöyle bir alet var. Bunu da takıyorsunuz. Zaten şimdi göstereceğim, hatta onu göstermem lazım. Ya amma çok parçası varmış. Bunu takıyorsunuz. Bakın şuralardan hava geliyor. Zaten şu oku görebiliyor musunuz? Şu anda. Buralardan hava geliyor ve hava bu şekilde saçınızı hup diye alıyor arkadaşlar. Değil mi?
Observe ediyor.
Aynen öyle. Onu oraya dol, yani onu oraya doluyor saçınızı ve işte şu ablanın saçı gibi oluyor yani o zaman. Nerede? Bak şu. Yani şuradaki saçlar. Mesela gördüğünüz gibi hemen bu havayla doluyor mesela bu. Ya hakikaten çok güzel. Yani o dediğin gibi hani eski yani kadınların maşaları falan filan gibi bir şeydi. Başka bir teknoloji yani. Zaten Dyson'ın yani nesi olsa başka bir teknoloji. Ya sanki ben şey diyorum bazen zaten. Ya bu Dyson'da hani uzaylılar falan mı çalışıyor? Çünkü gerçekten normal değil. Yani yaptıkları hiçbir şey normal değil adamların. Bir de böyle bir parça var. Şimdi bu parça, şunu da açabiliriz değil mi?
Tabii.
Orada aynı zamanda ee, evet, şurada kurutma makinesi, kurutma makinesi başlığı.
Hı.
Yumuşak bir kurutma makinesi var.
Ha evet bak bu da kurutma makinesi başlığı. Zaten buna bunun aynısından daha büyüğünden bir kurutma makinesi sistemi var. Ee, bunun aynısı arkadaşlar yine burada geçerli. Bunu bu şekilde sokuyorsunuz.
Öyle yapmıyorsun, çekiyorsun.
Ha pardon pardon bak bak şurada şeyi var.
Şeyden çekme şeyi var, aynen.
Bak. Bak buradan şeyden çekme şeyi var.
Aynen.
Bak bunu böyle çekiyorsun.
Öyle oturtuyorsun. Aynen öyle.
Aynen öyle buraya tutturuyorsun bunu.
Önce bir kurutuyorsun saçlarını.
Evet böyle saçını kurutuyorsun. Yani bu böyle kurutma makinesi böyle enteresan bir şey. Yani bu baktığın zaman karşıyı görebiliyorsun. Hakikaten çok enteresan. Yani gerçekten uzaydan gelmiş gibi görünen bir sistem. Aşağıdan dönen bir şey var. Motor var arkadaşlar. Havayı yukarı doğru veriyor ve buradan da size doğru üflüyor. Çok enteresan, bugüne kadar görmediğimiz bir teknoloji. Bir de burada bir tane daha şu sistemden var.
Hmm. İkisi farklı bunların.
Evet ikisi farklı. Bu biraz daha dediğim gibi ince telli saçlar için yapılmış bir ürün. Bu daha kalın telli saçlar için yapılmış bir ürün. Zaten ikisinin sıklığına falan baktığınızda zaten görüyorsunuz oradaki farkı. Burada kullanma kılavuzu var. Yani bunu alan bir insansanız yani kesinlikle bu kullanma kılavuzunu falan okuduktan sonra bunu kullanmanızı size öneriyorum. Açıkçası ürün bu kadar. Yani bunu da çıkartırken bakın burada şey var. Arkadaşlar şurada şunu tam olarak gösterelim. Bakın burada bir kilit sistemi var. Şimdi bunu takarken, şu makineyi takarken bunu böyle aşağıya doğru bastırıyorum. Daha sonra bunu takıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi takıldı.
Evet.
Bu bu şekilde saçımı böyle tarayarak, hava üfleyerek buradan yapabiliyoruz. Şunun üstündeki şeyleri de gösterelim. Çok basit bir tuş takımı var. Burada çalıştırdığımız için şu şekilde çalıştırıyoruz arkadaşlar bunu. Ee, buradan da farklı sıcaklıklar var ve buradan da fanın ne kadar hızlı çalışıp çalışmadığını da buradan kendimiz ayarlayabiliyoruz.
Sıcaklıkları.
Gayet de güzel bir e, açıkçası e, tuş yapısı var burada. E, çok sağlam bir tuş yapısı mı bilmiyorum ama e, yine de çok da kötü değil. Yani ben biraz daha sağlam bir tuş yapısı açıkçası beklerdim. Biraz böyle oynayan bir tuş yapısı var. E, Dyson uzaylılar falan filan dedik ama tuş yapısı, bence tuşu tam olarak becerememişler. Tuşu bence biraz daha iyi yapabilirler diye düşünüyorum. Açıkçası yani benim ürünle ilgili yani çok dediğim gibi kendi kullanıcı deneyimimi aktaramayacağım bu noktada. Çünkü dediğim gibi yani benim bunu kendimin kullanması biraz saçma ve e, tuhaf olacaktır.
Evet arkadaşlar, videoya ben çıkmaya karar verdim. Çünkü Volkan bence tam olarak anlatamadı. Hem ben kullanıcı deneyimi olarak kendi saçımda da bunu kullanıp size de bunu göstermek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim saçım çok yıpranmış bir saç. Ee, sarı olduğu için saçlarım ve sürekli açıldığı için uçlarım oldukça kötü. Ee, saçımı şekillendirmek için çok vakit harcıyorum. Ee, özellikle bir de kalın telli ve gür saçlarım var. Dolayısıyla hani e, Dyson'ı ben e, o yüzden bayağıdır almak istiyordum. E, en sonunda aldım ve en sonunda paraya kıydım.
<laughs>
Ve mucize yaratacağından eminim. Şimdi ilk e, başlığı bir denemek istiyorum. Bu çok daha pratik olanı. Tamam, bu kilitlenmiyor anladığım kadarıyla. Evet doğru. Tamam.
Ya bence bu makineyle ilgili en büyük problemlerden bir tanesi şu. Yani bu böyle hani normalde kilitlendiği zaman bunun böyle çıt diye bir ses gelmesi lazım ama bundan o çıt sesi gelmiyor. Yani
Şu an Dyson'la yaptığım ve iki dakikada, abartmıyorum, iki dakikada yaptığım saç.
Ve aşağıdan yaptım ve kuru saça yaptın değil mi?
Ve gerçekten kuru saça yaptım. Ve gelişi güzel yaptım. Hani çok da özen göstermedim. Ee, ve çok hızlı bir şekilde düz fön çekmiş oldum saçıma. Ve yumuşacık saçlarım. Gerçekten verdiği hava inanılmaz güzel, kuvvetli. Bir de çok elinizde ya-, yanmıyor. Çok enerji de sarf etmek zorunda değilsiniz. Güzel bir saç oldu.
Evet. Evet, o zaman teşekkür ederiz. İyi günlerde kullan inşallah.
Ben teşekkür ederim. Ben herkese tavsiye edeceğimi düşünüyordum zaten. İlk deneyimim de gayet güzeldi. Bakalım bukleler nasıl olacak? Onları da bir ara, e, deneyimleyip sizlerle paylaşırız.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim ben. Ee, bu yani ürünün e, saç kurutma makinesiyle ilgili de bir şeyi var. E, şöyle bir aparatı var değil mi? E, evet, kurutma makinesi.
Evet, bu kurutma makinesi.
Şimdi bunun ne kadar e, güçlü olduğunu soran birçok insan da var. Yani bu çok güçlü mü, işte ne kadar üflüyor falan filan diye.
Hı hı.
Şimdi bakın ben şu anda e, elimde bir çakmak var. Evet, şu anda mesela çalıştırır mısın bana doğru? Evet, şu an söndürdü yani. Bak tekrar gösteriyorum.
Bunu ben yapıyorum.
Şu an söndürdü. Yani aramızda şu anda iki buçuk üç metre civarında var. Biraz daha uzak, uzaklaşıyorum. Bir saniye.
Gerçekten çok güzel.
Şu anda e, aramızda yani bir dört metre vardır. dört metre var ve şu anda yine söndürdü. Tekrar yakıyorum bir saniye. Şu an şey yap. Dön. Şu an söndürdü. Yani gerçekten de hani inanılmaz bir e, şeyi var. Performansı var. Hani bu konuda da aklınızda eğer şey varsa, yani üflediği hava yeterli olur mu olmaz mı diye, gerçekten dört metreye kadar arkadaşlar yani çakmağı söndürebilecek bir performansı var. Bunu da en azından belirtmiş olalım. Alacak olanlara da en azından e, MediaMarkt'ta güzel kampanyalar vardı. MediaMarkt'tan bu ürünü alabilirler diye düşünüyorum. O zaman yeni videolar görüşmek üzere. Videoya çıktığın için de teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Rica ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.